Sen kaç doğumlusun Mustafa emmi?
Ben 1935 doğumluyum.
35 doğumlusun, he.
35 doğumluyum.
Mehmet Ali suya göndermişsin Günder Yaylası'nda.
<laughs> Üç taşta ekin biçeriz.
Evet.
Şeye su dolduracak, Çataloğlu'na.
He.
Daha Günder'den yakın.
Evet.
Birkaç dereden geçilir, bilim oğulları.
Biliyorum, biliyorum, evet.
Ha. Bir para istedi. Geldiğimde vereyim dedim. Hadi doldur da yani.
Evet.
Tarlanın sınırına geldi. Su kabını koydu. Parayı getir dedi.
He.
Vardık. Cebimi bir yokladım, söz verdim. Para çıkmadı.
He.
Üstüne oğlum evde vereyim dedim. Kaba bir dertme vurdu, öyle kaçtı.
<laughs>
Suyu döküverdi.
Suyu döküverdi. He. Sonra da yanaşmadı da.
Yanaşmadı, kaçtı.
He. Demek ki işten de kaytarırmış Mehmet Ali. He.
Evet, işte nasıl, nasıl.
He. Sen Mustafa, kaç sene bekçilik falan yaptın herhalde, değil mi?
8, 7, 8 sene yaptım.
He, köy bekçiliği.
Koruma bekçiliği.
Koruma. Peki bu ot emri verirlerdi.
Ot emri verilirdi.
Ot emri, bu her şey emirle mi yapılırdı?
Her şey emirle yapılırdı. Şimdi kayadan yakaya bir verirlerdi. 3 gün.
Evet. He.
Oraya geçti mi, böyle alanından, yolundan aşağı bir verilirdi.
He.
O da giderdi. Kürtlüğe kadar aşağı verilirdi. Öyle öyle ötüze kadar ve emirle biçilirdi.
Şimdiki gidip biçemezsin. Sevgili seyirciler, 5 Eylül 2021, Karaman'ımızın Göktepe kasabası Gülpazar Mahallesi'nde köyümüzün ileri gelenlerinden Mustafa Can abimizle bu yöreye yön veren eğitim alanında özellikle Molla Mustafa'yı konuşacağız. He, üç sınıf bitirene rüştü
Rüştü diyemezdim derler. Molla Mustafa dediğimiz adam zaten kendi aç olsa fakiri doyuran bir adam.
He. Dur. Molla Mustafa'yı sen biliyor musun Mustafa emmi?
Kendisini iyilik bilirim.
He, bir yüz yüze gördün yani.
Çok yaşadığım bilirim. Yani Molla Mustafa Mersin'den gelirken bir benzetmeyle hapise girmiş.
Evet.
Ha. Kendini savunamamış, cahil adam. Bir yardımcı olmuş birisi, salıvermişler.
Evet.
Buraya gelmiş, doğru İstanbul'a padişaha gitmiş.
39 günde varmış. Yayan. Babama anlatırdı, Allah rahmet eylesin.
Öyle mi? 39 günde.
He.
Evet.
Yayan gidiyor tabii. Atı yok, arabası yok diye gibi.
Padişahla görüşmüş, buraya okul yaptırmış. O cahilliği yüzünden, rezil olduğundan buraya okul yaptırmış.
He.
Ve bu köyün kendi de gelişmiş, hayli yardımcı olduğu durumlar var. Sınırlarda, hudutlarda.
He, köyün sınırlarında.
Ha, köyün sınırlarında çok uğraştığı, çok emekleri var.
Mustafa emmi, bir de Molla Mustafa'nın Muralilerle bir sınır şeyi mi olmuş?
Sultanlığında.
Evet.
Mahkemeli olmuşlar. Mahkeme, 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 Molla Mustafa hak etmiş.
Evet.
Hak ettin mi demiş. Hak ettim demişler. Hak ettin mi? Hak ettim. Al sizin olsun demiş.
He.
Bağışlıyormuş adamlara.
He.
Öyle bir adam.
Bir de diyorlar, yani bir iş olduğunda kavgaya gitmezdi de mahkemeye giderdi diyorlar, öyle mi?
Evet. Mahkemesi iş bitmez onun. Biri şahit yazdırır, biri bilmem ne eder.
He. Hep yani işini mahkemeyle çözermiş adam.
Mahkemeyle hayatı geldi geçti adam. Çok yerlerden